Bu şarkıyı yazmış herif. Ama ne sevda, ne aşk.
Kim yazmış bunu?
Neşet Ertaş.
Hani Stardust.
Zahide diye bir kızı seviyor.
Biliyorum hikayesi.
Hocam, Zahide Neşet Ertaş'ın değil.
Evet o.
O hikaye Neşet Ertaş değil.
Değil değil değil.
Ne Ali'ydi? Arap Halim?
Çekici Ali, Çekici Ali.
Yok yok. O tabi tabi.
Öyle mi?
Hayır.
Zahide ile Ali'nin hikayesi o.
Aynen aynen onu almış.
O hikayeyi alıyor yani. O.
Zahidem kurbanın oy, ne olacak halım? Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Yine bir laf duydum, kırıldı kolum.
Bunda bir türkü albümü yapmayalım mı?
Gelenden
Pop söylüyor.
geçenden oy, hal hatırın sorarım. Mehmet abi yok mu sende?
Var.
Zahidem bu hafta oluyor gelin. Zahidem bu hafta
Sonra.
oluyor gelin.